Bir Chinook helikopteri düştü. Helikopterdeki herkes öldü. Ölenler Kuzey İrlanda'nın önde gelen antiterörizm uzmanları ve Kraliyet Hava Kuvvetleri'nin en deneyimli mürettebatlarından biri.
Teğmen Jonathan Tepper o birliğin son derece vasıflı, sadık ve kendine adamış bir üyesiydi.
Rapor yayınlandığında bu trajedi hayret ve hiddete dönüşüyor.
Elinizde hiçbir delil yokken insanları nasıl işlerini ihmal etmekle suçlarsınız aklım almıyor.
O çorak tepenin üzerinde esasında neyin yaşandığı konusunda büyük bir tartışma çıkıyor. Felaketler yoktan var olmaz. Kritik bir olay zincirinin ürünüdürler. İpuçlarını açığa çıkarıyor ve felakete giden son anları geri sayıyoruz. Kuzey İrlanda, Belfast, otuz bir Mayıs bin dokuz yüz doksan dört. Britanya ordusu, İrlanda Cumhuriyet Ordusu'nun süregelen terör faaliyetleri konusunda teyakkuzda. Saat yedi otuz.
İrlanda hükümet kaynakları, Cumhuriyet ordusunun bu hükümetin görev süresi içinde şiddet olaylarından vazgeçmeyeceğine inanıyor.
Kraliyet Hava Kuvvetleri'nin Aldergrove askeri üssünde Teğmen Jonathan Tupper mesaiye başlıyor.
Günaydın komutanım.
Günaydın.
İrlanda Cumhuriyet Ordusu muhafazakarlarının İngiliz hükümetinin Kuzey İrlanda'nın çekilmeye razı olduğuna dair bir açıklama beklediğine inanılıyor.
Tupper, özel kuvvetlerde bir helikopter pilotu. Dev Chinook helikopterinin yeni bir modeli olan E C iki bu çalkantılı bölgede kullanılmak üzere daha yeni gelmiş durumda.
Dün Tempo County Fermanagh'ta arabalı bomba saldırısından sorumlu olan grubun kimliği hala meçhul. Ama Kuzey İrlanda polisi bir polis karakolunun önünde patlayan bombanın geçici İrlanda Cumhuriyet Ordusu'nun özelliklerini taşıdığına inanıyor.
Kraliyet Hava Kuvvetleri'ne on dört yıl hizmet eden Chinook detaylı bir bakımdan geçmiş durumda. Yeni bilgisayarlı kontrol sistemleri Chinook'u kullanmayı pilotlar için çok daha basit kılıyor. Tupper bu yeni araçla birkaç ay önce tatbikat yapmış ve şu anda ona yeniden alışmaya kararlı.
Ne durumda?
İyi durumda komutanım. Tüm belgeler dolduruldu.
Harika. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim komutanım.
Tupper'a yeni Chinook'u üsse getirme emri geldi. Ama sıkça yaşanan terör olayları sebebiyle görevi gizli tutuluyor.
Alo baba. Evet ben John. Nasılsın?
O günün ilerleyen saatlerinde Tupper, yeni helikopter konusundaki endişelerini telefonda babasıyla paylaşıyor.
Sanırım bazı başlangıç sorunları var. Birkaç şey muntazam çalışmıyor ama göreceğiz. Eski Chinooks'lardan birini kullanabilir miyiz diye sordum. Kesinlikle olmaz dediler.
iki Haziran bin dokuz yüz doksan dört. Saat dokuz kırk beş.
P dört J kırk konuşuyor. Kalkış noktamıza gitme iznimiz var mı?
P dört J kırk kalkış noktanıza gidebilirsiniz.
Arkada her şey hazır mı? Kalkışa hazırız.
Tupper günün ilk görevi için yeni Chinook'unu kaldırıyor. Z D beş yüz yetmiş altının pilotluğunu Teğmen Richard Cook yapıyor. İrlanda Cumhuriyet Ordusu'nun Britanya askerlerine amansız saldırıları karayoluyla ulaşımı güvensiz kılıyor. Tupper'ın mürettebatı Kuzey İrlanda'daki üsler arasında asker taşıyor.
Eskilere nazaran kesinlikle daha az sarsılıyor. Navigasyon verileri haritadakiyle aynı değil.
Saat on beş yirmi. Chinook yaptığı bir dizi kısa uçuşun ardından Aldergrove Kraliyet Hava Kuvvetleri üssüne gidiyor.
Sorun nedir komutanım?
Tupper endişeli.
Navigasyon bilgisayarının verileri tutarsız. Ayrıca motor biraz tekliyor.
Ekipler hemen konuyla ilgilenecek komutanım.
Tamam, teşekkür ederim.
Sağ olun komutanım.
Tupper'ın bir sonraki görevi yüksek güvenlik önlemleri gerektiriyor. Mürettebatı, Kuzey İrlanda'nın önde gelen yirmi beş antiterörizm uzmanı Kuzey İskoçya'daki bir konferansa götürecek. Saat on altı.
Pekala baylar.
Uçuştan önce Cook ve Tupper iki mürettebat üyesiyle kısa bir briefing yapıyorlar.
Hava şartları bizden yana. Çoğunlukla açık ama burunda görüş koşullarının zayıflama ihtimali yüzde otuz. G U K'ya uyacağız.
G U K yani görsel uçuş kuralları, mürettebata cihazlar yerine gözlerini kullanarak alçaktan uçma olanağı sunuyor.
İlk noktamız burundaki bu deniz feneri. Oradan kuzeye doğru yola devam edecek ve batı kıyı şeridini takip edeceğiz.
Bu, Tupper ve Cook'un daha önce izledikleri bir rota. Saat on yedi.
Komutanım.
Terör saldırısı tehdidi sebebiyle yolcuların bavullarını bildirmeleri gerekiyor.
Komutanım.
İstihbarat uzmanları arasında Emniyet Müdür Yardımcısı Brian Fitzsimmons da var. İrlanda Cumhuriyet Ordusu'na karşı elde edilmiş bir dizi başarının ardındaki isim olarak tanınıyor. Yolcu listesi o kadar özel ki helikopter kalktıktan sonra liste imha ediliyor. Bu sırada yer ekipleri uçuş öncesi kontrollerini yapıyorlar.
P dört J kırk konuşuyor. Kalkış noktamıza geçme iznimiz var mı?
F dört J kırk. Kalkış yapıp Fort George'a doğru yola çıkma iznimiz var mı?
Evet, göreve hazırlanıyoruz. Emirlerinizi bekliyoruz. Arkada her şey hazır mı?
Kalkışa hazırız.
Saat on yedi kırk iki. Fort George üssüne yapılacak yolculuk yaklaşık iki saat sürecek.
Hala golf oynuyorsun demek Tony, he?
Ah keşke. Son zamanlarda sahadan çok sığınakta zaman geçiriyorum.
Kuzey, kuzeydoğu.
Chinook, Antrim tepelerinin üzerinden alçaktan uçuyor. Mürettebat yolda İskoçya'daki Kraliyet Hava Kuvvetleri Kinloss üssüyle düzenli olarak irtibata geçiyor.
Aldergrove'dan kalkan F dört J kırk açılıyor ve düşük frekansa geçiyor.
F dört J kırk tekrar edin.
Aldergrove'dan kalkan F dört J kırk açılıyor ve düşük frekansa geçiyor.
F dört J kırk anlaşıldı, tamam.
Saat on yedi elli. Z D beş yüz yetmiş altı Kuzey İrlanda ve İskoçya arasında bulunan Kuzey Kanalı'na açılıyor. Şu anda ilk geçiş noktalarına, yani Kintyre Yarımadası'ndan denize uzanan kayalıklı burundaki deniz fenerine yetmiş sekiz kilometre var.
Senin çocukların.
İskoç ordusu iyi günler. F dört J kırk konuşuyor.
Chinook, İskoç hava sahasına giriyor. Saat on yedi elli beş. Denize açılmış olan Mark Holbrook, alçaktan uçan iri bir helikopterin sesini duyuyor.
O kadar yakından geçti ki pervanesinin rüzgarını hissedebildim. Yüksek bulutların altından uçuyordu. Helikoptere sadece birkaç saniye baktım. Zira onu izlemek için özel bir nedenim yoktu.
Holbrook, helikopteri uçuş halinde gören son insan oluyor.
Cordon'u seçiyoruz. İskele tarafına doğru on beş derecelik dönüş.
Saat on yedi elli sekiz.
Yukarı! Yukarı çek!
Kuzey İskoçya'daki Inverness yakınlarında bulunan Kinross Hava Üssü.
Her şey tamam, kalkışa hazırız.
Dave Wallen'in dağ kurtarma ekibi acil bir çağrı alıyor.
Bunun askeri bir helikopter olduğu söylendi. Büyük bir Chinook'tu. Düşmüştü ve imdat çağrısında bulunuyordu.
altmış dakika uzaktalar.
Orada yirmi dokuz kişi var.
Tamam.
Acele etmemiz gerek.
Kaza sahasının yakınlarına iniş yapmak imkansız.
Çok feci sis çökmüştü. Sadece denizi görebiliyorduk. Deniz feneri de hayal meyal görünüyordu.
Orada çok feci durumda olmalılar.
Baylar, baylar. Kaza sahasına inemeyiz.
Güvenli olan tek seçenek deniz fenerinin helikopter pisti.
Hava biraz rüzgarlıydı. Çok kesif bir sis vardı. Görüş imkanımız çok zayıftı. Ama yakıt kokusu alabiliyordunuz. Bu da helikopterin çakılmakla kalmadığı, aynı zamanda alev aldığını gösteriyordu.
Sadece ilk yardım malzemeleri taşıyan kurtarma ekibi burnun üç yüz metre yükseğinde bulunan kaza sahasına gidiyor.
Oraya varmamız yirmi dakika sürdü. İlerledikçe helikopter enkazının daha fazlasını gördük. Bu taraftan geldik. Kocaman alevler vardı. Alevlerden dumanlar yükseliyordu. Bazı parçalar yanarak patlıyordu çünkü helikopter yaklaşık bir saat önce düşmüştü. Bu Dante'nin Inferno'suydu. Kazadan bir saat geçmiş olmasına rağmen hala cehennem ateşi gibi yanıyordu. Helikopter çok büyük olduğu ve içinde yirmi dokuz kişi bulunduğu için hayatta kalmış kazazedeler bulmayı ümit ediyorduk.
Yok. Hiçbir şey yok.
İlk kurbanları tespit ettiğimiz anda kimsenin hayatta kalmadığını, helikopterin yamaca yüksek süratle çarpmış olduğunu anladık.
İskoçya'nın batısında bir helikopter düştü ve yirmi dokuz kişi kayıp. Helikopter sis içinde bir tepeye çarptı. Bir görgü tanığı yüksek sesli bir patlama duyduğunu ve bir alev topu gördüğünü bildirdi.
Helikopterdeki yirmi dokuz kişi de öldü. Ölenler Britanya Güvenlik Teşkilatı'nın en seçkin isimleri ve Kraliyet Hava Kuvvetleri'nin en deneyimli özel kuvvet helikopter mürettebatlarından biriydi. Pilotlar Teğmen Rick Cook ve Teğmen Jonathan Tupper da ölenler arasındaydı.
Kazadan saatler sonra kaza sahasının etrafında on bir kilometrelik bir yasak bölge belirleniyor. Güvenlik birimleri yolculara ait olan özel nesneleri ararken Kraliyet Hava Kuvvetleri görünürde gayet normal olan bir uçuşun neden barış zamanındaki en feci trajediyle sonlandığını incelemek üzere bir soruşturma kurulu oluşturuyor. Tony Cable, Hava Kazaları Soruşturma Kurulu'nun yani ilk kaza soruşturmasıyla görevli olan sivil kurumun baş dedektifi. Tüm Kraliyet Hava Kuvvetleri Chinook'ları gibi Z D beş yüz yetmiş altıda da bir kara kutu bulunmuyor. Yani Cable'ın kazadan önceki anlarda kokpitte neler olduğunu bilmesinin bir yolu yok.
Ne yazık ki hayatta kalan ve neler olduğunu anlatabilecek biri yoktu. Bazı duysal tanıklar vardı ama helikopterin düşmesine şahit olan görgü tanığı yoktu. Radar kayıtları da bulunmuyordu. Ayrıca kazanın yaşandığı sırada hiçbir telsiz mesajı da kayda geçmemişti. Yani kaza sahasından ve enkaz incelemesinden çıkan veriler dışında pek az kanıt mevcuttu.
Şimdi o günkü olayları geri sararak ve soruşturmanın derinliklerine inerek bu trajediyi yeniden inceleyebilir ve bu kazaya neyin yol açtığını çözebiliriz. Tony Cable daha yirmi dört saat geçmeden kaza sahasında dolaşıyor ve helikopterin son hareketlerini çözmeye çalışıyor. Yanan enkaz parçaları yaklaşık iki kilometre karelik bir alana saçılmış durumda.
Bu vakada tahmini olarak aracın yaklaşık yüzde sekseninin yerde çıkan yangından etkilendiğini ve geri kalan yüzde yirmisinin de yok olduğunu gördüm.
Cable'ın deneyimli gözleri ilk elle tutulur delili tespit ediyor.
İlk çarpışma noktasında son derece silik izler vardı. Bu izler Chinook'un ön iniş takımlarına uyuyordu.
Helikopter ilk olarak burnun iki yüz kırk yedi metre yüksekteki kayalıklı bir çıkıntısına çarpmıştı.
Bir kaya çıkıntısına hafifçe çarpıp geçmişti. Bundan fazla hasar görmedi. Ondan sonra neredeyse iki yüz metre boyunca havada kaldı. Ondan sonra helikopterin ana gövdesi tepenin yükseklerindeki bir noktaya daha bir şekilde çarptı ve iki üç parçaya ayrıldı.
Çarpışma noktasının etrafında pervane izlerinin bulunmaması, Cable'a o sırada Chinook'un ne durumda olduğuna dair bir fikir veriyor.
Uçuş açısı ufuk çizgisinden yirmi derece yüksekti. Yani bu da tırmanma uçuş açısıdır. Helikopterin burnu yaklaşık otuz derece yukarıdaydı ve helikopter beş ila on derece sola yatmış durumdaydı.
Bu detaylar Chinook'un son anlarının bir tablosunu çıkarıyor. Ama neden düştüğüne dair hiçbir açıklama sunmuyor.
Araçta çok sayıda yüksek rütbeli anti-terör personeli olduğundan dolayı kaza dedektifleri sabotaj ihtimalini de gözden geçirmeliler.
Olayın hemen sonrasında İrlanda Cumhuriyet Ordusu'nun kazada parmağı olduğundan şüpheleniliyor. Kazadan iki ay önce Kraliyet Hava Kuvvetleri'nin bir Lynx helikopteri Kuzey İrlanda'da vurulup düşürülmüştü.
yüz on kiloluk bombaya denk gelen bir havan topu yöre sakinlerinin çatılarının üzerinden yüz otuz yedi metre boyunca uçtu. Buna benzeyen Lynx helikopteri iniş yaparken yere otuz metre kala kuyruğundan vuruldu.
Çarpışma noktasından öncesini inceleyebiliyorduk. Yaya olarak veya alçaktan uçan helikopter yoluyla helikopterin uçuş çizgisindeki tüm bölgeyi kıyıya kadar inceledik.
Helikopterin herhangi bir parçası enkazın tamamından ayrılmış bir halde bulunabilirse, bu uçuş sırasında yaşanan bir patlamaya işaret edebilir.
Ama başka bir yerde enkaz parçalarına, ilk çarpışmadan önce araçtan kopmuş herhangi bir şeye rastlamadık.
Bir terör saldırısı ihtimali ortadan kalkıyor. Sadece iki ihtimal kalıyor. Mekanik arıza veya pilot hatası. Cable tahrik kollarını, yani pilotun Chinook'taki birbirinden bağımsız iki pervaneyi kontrol etmesini sağlayan hidrolik sistemin bir parçasını inceliyor. Tahrik kollarının konumu, Chinook'un son saniyelerde ne yaptığına dair bir ipucu veriyor.
Farklı hava süratlerine işaret ediyorlardı. Bu da ya bir yerde arıza vardı ya da bir manevranın tam ortasındaydılar demek oluyor.
Kraliyet Hava Kuvvetleri, Chinook'un imalatçısı olan Boeing firmasından Cable'ın bulgularını temel alan bir bilgisayar simülasyonu hazırlamasını istiyor. Simülasyon, helikopterin yaklaşık yüz elli deniz millik bir süratle ve dakikada üç yüz metrelik bir yükseliş oranıyla ilerlediğini gösteriyor. Bu da yüksek bir zemin sürati ama yavaş bir yükselme oranı demek. Çarpmadan birkaç saniye önce keskin bir şekilde yükseliyor. Buna havacılıkta playe deniliyor. Bu helikopterin acil durum freni gibi bir şey. Bu da mürettebatın tepeyi son anda gördüğüne işaret ediyor.
Lordlar, bu trajik kazanın sebebini bulmak için yapılan çeşitli araştırmaları dikkatle takip ettim.
Emekli askeri helikopter pilotu Lord Glenn Arthur kazaya özel bir ilgi gösteriyor.
Kontrollerin konumu, tamı tamına yerle temastan kaçınmak için son anda yapacağınız bir manevraya işaret ediyordu. Aniden zemini görüp kolu geri çekersiniz. Muhtemelen tüm kontrolleri çeker ve dönmeye başlamak için dümeni de sonuna kadar çevirirsiniz. Buna hiç beklemedikleri, aniden karşılarına çıkan çok kritik bir anda verilmiş içgüdüsel bir tepki diyebilirim.
Kurul bu kaçırma hareketinin kazadan birkaç saniye öncesinde pilotların helikopteri kontrol ettikleri anlamına geldiğini belirtiyor. Cable, Chinook'un kaza sahasında tek parça halinde bulunan navigasyon bilgisayarının daha fazla şey göstermesini umuyor. Ama Kraliyet Hava Kuvvetleri'nin askeri sır ilan ettiği bu cihaz analiz için imalatçısına gönderiliyor. Cihaz kazadan yaklaşık on sekiz saniye önce Chinook'un irtifasının doksan ila yüz yirmi metre arasında olduğunu gösteriyor. Cable'a aynı zamanda Chinook'un ilk geçiş noktası olan deniz fenerinden bir buçuk kilometre uzaktayken bir mürettebat üyesinin sisteme yeni baş istikametini, yani yeni geçiş noktasını sorduğu söyleniyor. Bilgisayar bir sonraki geçiş noktalarına, yani İskoçya'nın dağlık bölgesindeki Corran köyüne varmaları için baş istikametini on ila on beş derece sola döndürmeleri gerektiğini göstermiş. Kraliyet Hava Kuvvetleri'ne göre geçiş noktası değişimi pilotların tüm uçuş sırasında helikopteri kontrol ettiklerini ama dönüş yapmamaya karar verdiklerini gösteriyor. Cable, ipucu bulmak için enkazı analiz etmeye devam ederken Kraliyet Hava Kuvvetleri Soruşturma Kurulu pilotların hareketlerine odaklanıyor.
Görsel uçuş kuralları olarak bilinen şeye göre uçmayı planlıyorlardı.
G U K'ya uyacağız.
Görsel uçuş kuralları da bir buluttan her zaman bin metre uzakta durmalarını gerektiriyordu.
Ama Kraliyet Hava Kuvvetleri Soruşturma Kurulu, mürettebatın cihaz kurallarıyla uçuyor olması gerektiğini düşünüyor. Kurul, hava tahminlerine ve burundaki görgü tanıklarının ifadelerine dayanarak Chinook Yarımada'ya yaklaşırken açık gökyüzünün yerini çöken sise bıraktığına inanıyor.
Otobanda giderken bir anda sis basması gibidir. Aniden kendinizi büyük bir tehlike içinde bulursun.
Kurul kayda geçen son irtifaları olan yüz yirmi ila yüz elli metre yüksekliğindeyken mürettebatın bir bulutun içinde olduğunu düşünüyor. Pilotların seyir kurallarına uyabilmek için yavaşlayıp durmaları ve güvenli bir irtifaya yükselmeleri gerekiyor ki bu vakada bu irtifa sekiz yüz elli metre. Helikopterse iki yüz kırk metreden biraz daha yüksekte yamaca çarptı.
Cihaz, meteoroloji şartları altında oldukları takdirde ki öyleydiler, bulunmaları gereken irtifadan altı yüz metre alçaktan uçuyorlardı.
Kraliyet Hava Kuvvetleri Soruşturma Kurulu, mürettebatın geçiş noktası değişimini görmezden gelmeye ve burnun üzerinden uçmaya karar verdiği ama tepeyi aşmak için yanlış bir tırmanma oranı seçtiği sonucuna varıyor. Mekanik arızaya dair herhangi bir somut kanıt olmadığından Kraliyet Hava Kuvvetleri Z D beş yüz yetmiş altının yaşadığı olayı kendi açısından anlatıyor.
İskoç Ordusu iyi günler. P dört J kırk konuşuyor.
Felakete dört dakika kala.